Merhaba, ben Mustafa.
Merhaba, ben Emre.
Bugün pozisyon tahmin etme oyunu oynayacağız.
İlk gelmesin diye. Bu arada herkesin infosu alındı. Stax'le beraber bu arada ulti girecek ama Buzz yine takas mesafesinden biraz uzağız. Ve
Lan.
Bu pozisyonun devamında ne olur? Ölür, e, iki kişi vurup sayda kaçar, dört vurur, kör olup sayda kaçar.
Dört vurur.
Dört vurur. Dört vuruyor da.
Hepsini vuruyor reis. Ama çok hata var burada.
açılan bir K ultisi var Turko'dan. Oy. Bir şekilde attı ve Zest'ten inanılmaz bir
Evet, dört vuruyor.
Easy.
Smoke içinden öyle hiçbir yere bakmadan çıktılar.
Kanka. Stairs bakan yok. Smoke da yok galiba C T'ye. Yanlış, ama yanlış görmüyorum.
Flush it out, but no hits here from Verno. Whippy somehow actually evades the Hunter's Fury entirely.
N A bu.
It's gonna be double yellow, and they don't know.
Aynen N A bu da.
They still don't know about Dapper. Whippy just continues
Bu pozisyonun sonunda ne olur? İkisini de vurur, direkt ölür, asist alır, Killjoy vurur, saldıran roundu alır.
Asist alır ikinci vurur ya. O cross'tan bence cross'tan çıkartmaz kanka.
Ben sanki bence burada saldıran alır. Çünkü çok çok ayrılar.
beşe iki pozisyon. Abi satmazlar ya bence. Bu maçı bilmiyorum da.
Bence şu e, önündeki tam durdurduğumuz yerdeki adam hepsini bu sarıyı vuracak.
Bence sadece Viper vurur.
Yanlış yanlış double pick çıkacaklar. İkisini de vuracak, saldıran alacak bu roundu.
Bence asist alır şey alır.
Çünkü bak şeyde de lurk var. Kitchen'da lurk var.
Ben Viper lurk'ü var da onun arkasında Jett var.
Viper lurk'ü var, gördün mü? E, Jett gelene kadar Viper Sage'i vurur. Ben saldıran alacak diyorum.
Yani ayrı söyleyebiliyorsak ben de Viper ölür, Killjoy asist, ay, ay, asist alır, Killjoy vurur diyorum. Net.
to go off, and they still don't know that he has a friend right next to him. Verno, Shock Dart goes in, yeah. Actually tags down Dapper. Surely they didn't know. Verno actually keeps spraying.
Şaka yapıyor.
Whippy was already
Yani belli.
Tarafta iyi bir hata var ama Nest'ten yine takas ve
Canlara bak yani kırk elli.
ama yani ikiz gibi geziyorlar, öküz gibi geziyorlar. Hepsi yani kol kolalar, yan yanalar, omuz omuzalar. Şimdi Moş. Wallbang'le beraber Nets'i buldu. ikiye bir oynanabilecek bir pozisyon.
Bu pozisyonun sonunda ne olur? Clutch atar, birini vurur, ölür. İki kişi vurur ama Spike'ı çözemez, direkt ölür.
Bence bir vurur ölür ya. Spike çözememez diye bir şey yok çünkü daha yeni kuruldu Spike.
Bilmiyorum, Redgar satabilir ya. Bilmiyorum.
Ama crossları çok iyi baksana. Biri Heaven altında, biri main'de. Buradan nasıl geçecek?
Bu maçı izlemek için üzüldüm şu an. Sana katılayım o zaman ya.
Ben bir vurur, diğeri ölür diyorum.
Aynen.
Hatta main'i vurur, Heaven altını vuramaz. O iddialıyım. Main'i vurur, Heaven altını vuramaz.
Ben de aynı şekilde diyeyim. Muj'un oynadı maçı yani.
Artık clutch açısından bu arada bir tane skora da teşli gelecek.
Evet, bir tane skor yalnız.
Yani Heaven altını vurursa Soulcas ki Soulcas kendini saklıyor zaten olabildiğince.
Yalnız. Evet, çok güçlü.
Aynı açıya bakıyorlar iki oyuncu birden.
Evet, çok güçlü aç. Çok zor burası.
Ki Soulcas birazdan görecek. Gördü, üstüne geldiğini söyledi ki arkasından yakaladı Moju.
İkisini de vuramadı.
Enti.
Enti.
Enti kimse bilemedi. Of ya.
Şıklarda bu var mıydı?
Vardı. Direkt ölür vardı.
Vardı.
Ha. Ben şıkları unutuyorum direkt.
Ben de izlerken kılıç atacak sandım bu arada da ondan.
Yok ya.
Biraz uzun izle- izleteceğim.
Bir saniye. Okey.
Ha, Loud. Oo, ben bu maçı biliyorum.
Of.
Başlatıyorum.
Let's go.
Bütün sahnelerini biliyorum.
Derke. Derke'nin özgüven ya.
Bu pozisyon sonunda ne olur? Vurup kaçar, dash atıp ikinciyi vurur, flash gelir, window'dan ölür.
Vurup kaçar.
Dash atıp ikinciyi de vurur.
Emin misin?
Eminim.
İzledin.
Derke oğlum bu.
Derke vurup kaçar bu arada ya.
Derke vurup kaç. Bak bir tane vurur, bir tane vurur, sonra flash gelir diğerini de vurur.
Geçen maçta öyle yaptı.
İki tane vurur yani Derke.
Bu arada galiba telefon bildirim sesi.
Abi yok ya. Bir tane vurup kaçar.
Derke oğlum bu.
Ha, sağdakini de vur. Aa evet, galiba öyle bir şey vardı.
Evet. Double door'da vuruyor.
Double dışındaki vuruyor, sonra kaçıyordu galiba. Ya da smoke.
Burada iki tane vuracak. Eminim.
Şu, şu adam direkt ölür.
Ben eminim. Okey ben bana.
Bir. Aynen. Nice. Sonra kaçar.
Bu pozisyonun sonunda ne olur? Fade iki vurur, Raze ultisini Fade yer, Skye körü gelir, Breach sarsması gelir.
Fade iki vurur.
Fade iki vurur. Replay var burada bence. Fade iki vurur. Ve replay şeydeyse net öyle ya. Fade iki vurur.
Fade iki vurur ya burada.
Net ya.
Çünkü pozisyon olarak çok iyi şu an Fade.
Stun'a geliyor.
Şeye bakmıyorlar çünkü.
Hı hı.
Ee, bu tarafa bakmıyorlar. Fade iki vurur.
Net. Bir. Aynen. Of.
Oo. Çok iyi dodge'lamış bu arada. Çok iyi dodge'lamış.
Orada zaten.
Ama bunu mesela seçenek olarak Fade iki vurur. Bence yanlış.
Kanka replay ya. Çünkü bu pozisyon orijinalini göstermiyorlar oyunda.
Değil mi?
Mecbur böyle yaptık yani.
Ha, okey.
Okey.
Ben üç bildim, sen iki bildin. Daha fazla maç izlemen lazım.
Doğrudur.